Bugün birlikte arkadaşımın kafasını yapıyoruz. Şunu yapacağız. Renkler bunlar: siyah, turuncu, kahverengi, sarı, kapalı mavi ve beyaz. Şimdi sarıyı alıyoruz arkadaşlar elimize. Şöyle sarı çiziyoruz. bir, iki, üç, dört, beş oldu galiba. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on onluk bir alan yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamamdır. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bakalım. Böyle tepelerden şöyle bir tane öne geliyoruz. Böyle yok. Çıkıyoruz şöyle. Arkadaşım şu anda yok. A F K'ya aldı. Öyle duruyor. Ben yapacağım. Sürpriz yapacağız. Haberi yok. Açtım. Ta açtım. Bakıyorum şu anda. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakayım.
Gerçek kod.
Evet, devam ediyoruz. Şimdi bakın buradan şöyle bir şekilde onu yapamadım. Çok zor. Deneyeceğiz bakalım.
Şöyle. Evet, oradan şöyle yapıyoruz. Şöyle saçının aralığı var. E şimdi biz şeyi hesap etmemişiz ya. Neydi onun adı? Ten rengini hesap etmemişiz. Ten rengini almamız lazım. Aslında onu kumluk, kumlardan kullanabiliriz ya. Şu düz kum taşını kullanalım, olur.
Bak bu senin.
Biraz şöyle yukarıdan olacak. Şöyle. Heh. Kaç çıkıyor orada? Bakayım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane çıkıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Şeytan hayvanları bu da ayağını
Tamamdır. Ondan sonra nasılmış? Orada yine boşluk var ama gözünün arasında var. Şu şekilde.
bakıyor.
Bak bu çok komik. Bu sayfa şeyi yiyor. Bu havucu yiyor. Bu bildiğin onu geçiyor. Bu komik yiyor. Tövbe estağfurullah.
Bir dakika, o ne ya?
Çok güzel oluyor ama biraz zor ya.
Bak bu çok komik.
Şöyle iki tane boşluk bırakalım. Yes, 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 yes.
Sesini biraz kıssanız. Tamam dedim.
Roblox'a saklanmış gördün mü? Minecraft'ta. Bu oyun yüzünden. O oyun olmasaydı yasaklanmayacaktı.
Niye?
O oyun çok korkunç bir oyun.
Hangisi?
O polis oyunu.
Niye ki?
Aslan polis. Ya çünkü yakalanınca en baştan başlıyor.
Hı.
O da çok şey yani. Öyle yapanlar hapse kalıyor. Bu saçma ya.
Onu çektirelim.
Çok güzel oluyor. Nasıl ya? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yuh, ben yüz o kadar yapmadım ki. Oha, yüz bayağı büyükmüş, biz o kadar yapamayız. Ama yine de bir şeyler yapacağız, dur bakalım. Siyah şöyle koy, mavi yap. Güzel oldu ha.
Minecraft oynama, Minecraft yasaklandı.
Sen öyle san, biz hala oynuyoruz.
Çabuk.
Sana ne?
Ben sana
<laughs> Arkada konuşuyorlar.
Vallahi ben bir şey konuşmuyorum.
Bana diyorsan ben seni. Elini çekip göremiyorum.
<laughs> Bu taramalı. Korkunç bir şey çıktı. Yeah.
Ne? Tamam geç.
Tövbe estağfurullah.
Ne dediğini duydum. Bana. Ben çok çok güzel gidiyor. Ben çok beğendim ama.
Roblox.
Siz de beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın.
P U B G. Pub. Minecraft. Ona Roblox.
İzleyip abone olmayanlar var.
Bak ya gel gel.
Onlara şey yapıyorum, öneriyorum.
Yes.
Bakın abone olabilirsiniz, kötü bir şey değil diye.
Oynuyoruz.
Bir şey diyeceğim, benim dilim kırıldı.
Ama kabul etmiyorlar yani. Herkes illa abone olmayacağım diyor.
Bak parmağını yiyeceğim.
Bıraktım. Ben eskilerdenim. Gençler.
Bak bu korkunç.
Parmağını yemeye başladı.
Bak onu yiyeceğim.
Niye böyle yapıyor? Hadi.
Bak bu korkunç. Tövbe estağfurullah.
Bitti. Gel.
Ben farklıydı. Farklı.
Şuna bak, şuna bak, şuna. Şu, al şu tableti. Sen göremiyorsun.
Aç gözünü. Bir, iki, üç aç.
Yok.
Yuh.
Olmuş mu?
Hem de nasıl olmuş? Bir dakika.
Bak bir yan yana dur bakalım. Dur.
Maradona! Maradona öldü.
Yan yana durun bir. Başla yan yana dur bakayım.
Maradona öldü.
Bakayım.
Dur. Şuraya duruyor.
Aynısı. Şu gözleri pek yapamadım ama aynısı.
Olsun. O kadar da olur.
Aynısı. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Çok güzel oldu.
Aynen.
Şimdi
Çok güzel oldu valla.
Bye.
Valla abone, yani abone olmazsanız
birinin kafasını daha yapalım. Ne yapalım? Yani klasik. Şimdi bir de size burayı
Baba.
doğru söyledin.
gezdireyim. Bakın burası benim haritam.
Klasik.
Rastgele serisine.
Klasik falan.
Eskiden. Bakın burada bilgisayar şeylerim var, eşyaları. Evler var. Şu evi çok beğeniyorum ben. Çok güzel oldu.
O da onun ülkesini yıktı.
Sonra burada ilk yaptığım evler.
Hak etti. Bizim ülkemizi yok ediyor.
Bu elektrik santrali.
Yapsın.
Havaalanı. Evler.
Bak bakalım.
Şurası da var. Ondan sonra bir de bu ev olacak. Bir de buralar çok güzel oldu.
Bakacağım.
Şimdi Roblox'a geçiyoruz.
Biz de geçeceğiz. Biz geçemedik.
Roblox'a geçtik.
Robot süpürge çalışmaya başladı.
Şimdi
Kapatın suları.
Şimdi
Robot süpürge.
girdik. Rise of Floppa mı oynayalım? Driving Empire mi oynayalım? Yoksa Rainbow Friends mi oynayalım? Ekip seçin.
Bence Survivor Empire güzel olur.
Ee, hayır.
Ne seçiyorsunuz hadi?
Ve Rainbow Friends?
Bence bunu yapalım.
O yok.
En ya.
Ya şu ya şu ya şu.
Ee, bence şu.
Şu.
Aynen Floppa.
Evet, floppa.
Floppa diyelim. Floppa.
Floppa olmaz. Floppa şey yaptı zaten, çekmiştik onu.
P K X'te de yasaklanmış.
Ne?
P K X'te Roblox aynı Seki'ye benzediği için P K X'te yasaklanmış.
Peki.
Roblox hala var.
No.
Hadi bakalım. Building Simulator'a girelim.
Ee,
Building Simulator X.
tamam ben de giriyorum.
O da aynı.
Arkadaşlar siz de gelin. Hadi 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 hep toplanın.
Tamam ben geliyorum. Ben geliyorum.
Arkada oturuyorlar. Sen de gel hadi.
Ne?
Oyun oynuyoruz gel.
Ne oyunu?
Aa evet o şey.
Roblox oynuyoruz gel.
Ee, arkadaşlar bir tane konu belirleyelim. En iyi yapan o olsun.
Dur daha başlamayın.
Uyuyan adam, uyuyan adam.
Uyuyan adam imkansız, benim onu yapmam çok zor.
Hayır, yatakta, yatakta.
O yatakta da yapamam ki ben.
Ben, ben yaptım.
Arkadaşlar yapayım mı? Bunlar yapamam diyor. Durun.
Aynen ben.
Yapıp geliyorum abi.
Buradan birbirimize ışınlanabiliyoruz bakın. Ay şuradan. O gitten.
Gelin.
Ben nereye oturacağım?
Kendi arazime gideceğim ben.
Ee, nasıl?
Herkes kendi arazisini oluştursun.
Ben oluşturdum.
Abi benim şuram çok kötü acıyor ya. Bak salladım.
Bileği çıkmış olabilir.
Ben kendime ben kendime bir bahçe
Vallahi yaparken
Ben kendi arazime...
yaptım. Evet. Ne oldu?
Herkes benim sunucuma gelsin hadi.
ezan okunuyor.
Vallahi mi?
Ezan okunuyor, sessiz olun.
Hadi çıkın bir dakika. Return'da gir. Şimdi herkes bir şey yapsın.
Ben
Şu çıksın oyundan.
niye?
Bir, bir tek ben çıkmayayım. Benim e, benim haritama girin.
Ha dur.
Şey yapalım.
Vallahi ben ben tutuyorum elimi.
İstediğimizi yapalım.
Abi gerçekten şurası çok, çok fena.
Çıkmış mı ki?
Acıyor.
Çıkmış Eslem, bu bayağı güçlü.
Gazlı arabayı annem
Bayağı iyi güçlü hem de.
Abi ne kitlemesi ya?
çıkartmana izin vardı.
Güçlü Eslem.
Gazlı şu dolapta.
Duyuyorum bak.
Yeah. Bu benim her tarafım
Benim her
Hadi devam.
kilitliyor. Bak şöyle yapıyordum.
Ben duyuyorum valla.
Hadi girin bana, girin.
Şöyle duruyordum. Şöyle yapıyordum. Ağrımaya başladı.
Join'e girin.
Bak şöyle bak.
Elini burkmuşsundur.
Gıdı gıdı.
Olsun tamam hadi. El şu kadar gidiyor.
<laughs> Uzuyor.